Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birlikte tekrar bayraklardayız. Bu sefer Craftsman'dayız ve yanımda Ferit var. Merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim iyiyim.
Kamera sallamaktan aklım buklum buklum oldu. Bir dakika. Evet, geldik arkadaşlar. Bugün de yine tahmin ettiğiniz gibi Ermeni bayrağı yapacağız. Git lan buradan. Aa, çıktım yanlışlıkla. Neyse. Ermeni bayrağını yapmaya başlayalım. Ben unutuyorum ara sıra. Neyse. Kanka yapmaya yardım etsin diyeceğim de. Kankamda reklam var. Konuşmayı mı bilmiyorum kanka? Dilin mi yuttu kanka?
Kanka, nerede reklam geldi?
Ortada evet. Ha, tamam. O zaman adam konuşmuyor mu? Yasak mı reklam gelince konuşmak? Tövbe tövbe. Güçlü değil mi? Ha şöyle mis. İçine tükürdüğümün Ermenisi. Azerbaycan öldü, öldü diyor ama kendisi bir bok yapamıyor. Öpüyorum şu üç bayrağın. Pakistan yapamadık, özür dilerim. Canım Türkiye'm, canım Türkiye'm benim. Bu da kardeşimiz Azerbaycan, öpüyorum. Tamamdır. Bu da komşumuz olan Gürcistan işte. Tamam tamam, yeter yeter. Neyse. Şimdi Ermeni bayrağını kankam yaptı.
Kanka ya.
Çakmak al kanka.
Aldım kanka.
Aldım.
Yakalım.
3.
Kanka ben yaktım.
Kafanız neyse, yakın yakın yakın. Yaktık bile arkadaşlar.
Pis bayraksın içine.
Senin gibi bayrağın anasını avradını.
Bayrağın içine.
Tamam tamam, küfür yok, küfür yok. Şimdi de sizlerle birlikte Pakistan bayrağını yapacağız. Yapalım mı yapmayalım mı, yorumu size bırakıyorum. Yorumlara yazın, sonra tekrar açacağım. Bakın yap diyenler yorumlara yapsın yazsın.
Yapsın.
Yap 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 yazsın. Ben konuşmayı unuttum. Yap yazsın. Yapma yapmayın diyenler de yapma yazsın. Şuraya da şunu koyalım.
Kanka Ermeni bayrağının hiçbir tozu kalmamış lan.
Tozsuz. İçine tükürdüğüm iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hadi bakalım, görüşürüz. Bu arada bir dakika, görüşmeden önce evet arkadaşlar, reklam yine bizi konuşturmuyor. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazla gelmesi için like, abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.